Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastaneden kaçış oynayacağız. Burada testerelerden kesiyorlar mı lan? Ana bu ameliyat değil. Başka bir şey. Üstüne gittik. Açıldı kapı. Ana. Geri açılıyormuş. Öldük. Geri gidelim. Açalım şunu hemen. Koş koş koş. Şimdi checkpoint'i alalım. Hmm. Gittik. Zıpladık. Öldük. Böyle bir şey yok. O benden noob yok arkadaşlar. Çok süperim değil mi? Evet yine öldük. Benden noob yokmuş demek ki. Belki de vardır ama. Şuradan zıpla. Evet benden yine noob yok. Bu videoda sanırım bin kere, yüz kere, on kere öleceğiz. Ama olsun, ben yine de sizin için geçeceğim. Geçmeye çalışacağım. Geçemezsem de bilmiyorum. Bu videoyu belki yayınlamam noob olduğum için. Hah geçtik. Süper. Ana Pepsi ile Coca-Cola. Arkadaşlar siz de yorumlara Pepsi'yi mi daha çok seviyorsunuz, Coca-Cola'yı mı? Yorumlara yazın. Şu kırmızılara değmeden kare, kırmızı karelere geçeceğiz. Geçtik. Şimdi ana burası çok kafa karıştırıcı lan. Bunlardan zıplayalım. Çok zor. Evet. Noob gibi öldük yine. Bu, bu arada sizin için kolay olmayabilir. Yani pardon, sizin için zor olmayabilir ama benim için çok zor. Şöyle. Ah geçtik. Bu iskelet mi? Evet. Merhaba, burada bir doktor kim? Noob gibi yine öldük. Dümdüz yoldan hem de. Burada doktor yok mu? Lütfen buranın müdürü bu doktoru alsın. Evet, şöyle ilerleyelim. Ölmeyelim yine, benim gibi nooblar ölmesin. Ben de ölmeyeyim. Noobum çünkü. Az kaldı. Sonra şu kapıdan çıkacağız. Şöyle. İnşallah sonda ölmeyiz şimdi. Ölmedik, süper. Checkpoint aldık. Bunlardan zıplayacağız. Burası da basit herhalde. Ölmeyeyim.
Ne yapıyorsun, atlayacağım mı? Kendini intihar ediyor. Arkadaşlar bu arada iğneden korkan kim? Ben, ben hiç korkmuyorum. İğne derken yorumlara da yazın. İkinci yorumumuzda yazın. Buradan atlayacağız mı? Ne diyorsun sabahtan bıt bıt? Allah. Karşıya şuradan atlamış, oradan mı geçmiş acaba herhalde. Bir an uçurumdan düşüyor sandım. Harita daha yeni yenilendi. Checkpoint'imizi aldık. Bunlar kemik herhalde. Kemiklerden atlayacağız. İnsan kemiği ama. Diğerleri öldü, arkada kaldı. Merdivenden çıkacağız. Türkiye. Evet. Şimdi burada herhalde hızlanacağız. Çünkü ben bazılarını oynamıştım. Şöyle. Zıplayalım. Yanlış yere zıpladım ama yine de ölmeyeceğim dedim, öldüm. Şaşırtmaca yapmışlar resmen. Hadi diyecektim. Yine öldüm. Bu benim mutluluğum nedir? Anlamadım. Şuradan mı bu? Ha, orası kemikli olan yer. Şimdi. Geçemezsem ben bir noob'um. Zaten noob'um. Ben geçemiyorum şu an. Geçemezsem videoyu keseceğim, geçeceğim. Sizin için inşallah geçerim. Siz de görürsünüz. Aa, geçtim. Videoyu kesmeme gerek kalmadı. Asansör mü lan burası? Herhalde asansör. Ee, ben buraya bindim. Ne oldu şimdi? Ha, burası açıldı. Ha, direkt oraya basınca geldik. Lan! Ben öleyim bir daha çünkü yanlış yere. Çok yanlış yaptık. Ben bir şey anlamadım şimdi. Buradan geldik.
Şu kapıya gideceğim.
Yo. Ha evet. Kardeşim çok akıllı. Ana!
Ölme ölme.
Adamın ağzına mı girecek?
Öldürüyorlar. Dur.
Herhalde adamın ağzına girecek.
Olabilir. Evet. Ay, su, sular herhalde bunlar. Aa, dili. Dil. Dil değil o, pardon arkadaşlar. Yani dil sandım. Pembe pembe. Arkadaşlar hayır bak. Şöyle. Böyle gidelim. Güvenlik önlemi. Ya da ölelim biz direkt. Çok yavaş gidiyoruz.
Hızlı gidersen de ölüyorsun.
Evet. Biz en iyisi hızlı gitmeyelim arkadaşlar, bunlar gibi. Mecbur hızlı gidecekmişiz. <laughs> Bu adam but ne varsa yemiş evde. Hadi. İşte bu. Kırmızılara değmeyeceğiz herhalde. Kırmızı, ha yok, kırmızılara değmeyeceğiz. Dikkatli olalım. Kırmızılara değdim, bir şey olmadı. Ha buradan çıkacağız işte ya. Bunlara değmeyeceğiz herhalde. Değmeyelim. Hızlıca şöyle geçelim. Bu ne lan?
Kalbi herhalde.
Oğlum.
Evet. Atıyor.
Bunlar ne? Ha.
Kemikleri.
Çok kötü yapmışlar ama ya.
Taş gibi.
Aynen. Taştan yapılmış. Yine öldük. Şöyle hemen yapabilirsek tabii. Geçtik. Buradan şöyle. Şu çubuklardan gitmek zaten çok mantıksız. Doğru seçimi yap diyor herhalde. Ben yine öldüm. Zaten bu şans oyunu. Şansa gidiyorsun. Yine benim şansım yokmuş demek ki. Bu videoda on kere öldüm. bin kere de öleceğim. on kere öldüm, bin kere de öleceğim ne ya? Allah'ım ya. Kız direkt öldü. Böyle göstermeyelim yolu ona. Gelsin bakalım nereye gelecek. Evet yine kız benim. Acaba burası mı ya? Aha. Şimdi de bence burasıdır. <clears throat> Ağlamak istiyorum şu an.
Dur ya da kıza yolu gösterelim şimdi.
Bir tane daha var.
Şurası mı şurası mı?
Orta orta. Orta.
Ben senin yapacağın şey ya Allah. Burada herkes ölür resmen ya. Burada da tekte geçen bir şey.
O zaman şimdi
Burada da tekte geçeni alkışlıyorum.
orta herhalde.
Ne ortası her zaman? Hep orta mı olmak zorunda?
<laughs>
İki saat burası için uğraştık.
Neresi?
Şimdi şurasıydı herhalde. Ha, ben ağlamak istiyorum. Geçelim artık. Aha, kız şuradan gitti. Zaten biliyorduk bunu. Tamam. Hah, kız bize yolu öğretti. Ana şeyden gidecekmişiz. Evet, bunu düşünmüşler akıllılık edeceğimizi. Ve oraya yapmamışlar. Çık çık. Of, az daha düşüyorduk. Ve düştük. Ben videoda kaç kere öldüm? Bilmiyorum. En sonunda kıracağım şimdi bu tableti Allah. En sonunda öldüm ya. Allah. Geçelim artık. Kaçalım şu hospitaldan. Anlamayanlar hastane. Zaten hospitalın ne demek olduğunu herkes biliyordur.
Belki küçük çocuklar bilmiyordur.
Evet, küçük, aynen küçük çocuklar bilmiyordur belki. İzleyenler şu an. Ben geri çıkıyorum. Niye üstümüzde bu var? Ameliyat kıyafeti. Çıkalım hemen. Ay inme. Arkadaş ne uzunmuş. Kalp mi lan bu? Daha demin yine biz kalp demiştik. Hangisiydi o? Burası çok zor. Evet öyle. Hadi. Ya. Şimdi kafa atacağım bu tablete. Bu sefer geçelim ya. Çok uzun sürüyor.
Evet. Video kaç dakika oldu? on iki dakika olmuş. Video tam tamına on iki dakika olmuş. on iki dakikadır bunu uğraşıyoruz.
İğrenç.
Evet ya. Bunları niye koyuyorsunuz acaba? Psikolojimiz bozulsun diye mi? Aha, geçtik. Lan!
Hayır.
Ben buraya atlamam ya. Çıkabiliyor muyuz? Atlasak ölürüz bence. Mecbur gireceğiz. Ya of. Allah'ım. Girdik. Alalım checkpoint'imizi.
Ne bitmez oyunmuş.
Şuradan şöyle. Heh.
Sanki biz bunu oynamıştık.
Sanırım oynadık. Evet. Ya da oynamadık bunu.
Ha evet evet.
Şu merdivenden tırmanalım. Aha. Çıkış. İşte bu. Kurtulduk. Özgürlük. Emin ama bu tişörtü eve gidip hemen değiştirmek istiyorum. Çok kötü bir tişört çünkü. Oha, parti veriyorlar lan. Ben de geliyorum partiye. Bensiz parti mi olur? Ben şöyle böyle niye? Oo, oo, oho. Nasıl parti ama? Şu speedle jump alalım. Ana durun. Hospital'ın üstüne çıkılır mı? Çıkılmaz. Şu H'nin üstüne çıkalım. Evet.
Şurası neresi?
Ana. Burada bir kayalık var. Neresi mi? Aa, üstte bir şey var. Bir düğme buton var arkadaşlar. Bakalım bence.
Emin misin bu?
Çarpıyormuşuz. Buton var. Hah şu bu. Bu ne? Bir şey değil. Aa, lav. Neyse.
Hızlandığımız yer.
Neyse biz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Zaten şunu söylemeyi unuttum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.